Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce Surge ve Gale'da yaptığım gibi Nani'de de yapacağımı söylemiştim ve o gün geldi çattı. Nani'ye bu videomuzda en az şöyle bir altmış yetmiş kupaya yakın kasmayı düşünüyorum. Size de böyle bir görsel şölen göstereceğim. Nani oynaması çok zevkli bir karakter. Pek oynamadım. Şu an doksan bir kupadayım. Ama bu videoda bayağı bir kupada kasacağız. Elim de alışacak ve bu sayede ileriki videolarda sık sık görebileceksiniz. Kısaca bir, e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, attığım bir tane video var. En son dün mü attım? Acaba ondan önceki gün mü attım? Onu tam hatırlamıyorum. Ancak e, bir video paylaştım. Size yüzüncü videoma özel kendi yan hesabım olan, emekle biriktirdiğim olan bir hesap olan Brawl hesabını hediye vermek istediğimi söyledim. O videoya gidip şartlarını yerine getirdikten sonra e, herkes katılabiliyor. Yaklaşık bir iki hafta olmaz, bir hafta iki hafta içerisinde çekiliş sonuçlanacak. Hemen herkes o videoya gitsin. İ butonuna bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Tabii ki bu videoyu izledikten sonra hemen şu anda sizi daha fazla bekletmeden videoma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Şöyle Bismillah diyoruz. Birinci maçımıza giriyoruz. Umarım bu videoda böyle rahat şöyle bir yüz ellinin üzerine çıkarım diye düşünüyorum inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Tabii şu anda kupamız düşük olduğu için karakterler de, yani rakipler de o kadar basit geliyor. Yani ne kadar düşük kupa o kadar basit. Doğru orantı var. Karşımıza da bir tane Nani verdi. Hani Nani'de ben e, pro değilim. Hiçbir şekilde bilmiyorum Nani'yi. Hani oynamışlığım çok fazla yok. Ancak rakiplerim de benim kadar e, toy olduğu için bir sıkıntı çıkmaz diyorum. Kupalarımızı kasarız yani. Yalnız rakiplerimiz şu anda bot değil. Bunun gayet farkındayım. Mesela. <laughs> Mesela şu anda güzel bir vuruş yaptık yani. Vallahi güzel bir başlangıç oldu benim adıma. Şöyle bir tane Nani var. O Nani ile bayağı bir uğraştık. üç tane ne ara topladın sen ya? Yat aşağı. Yat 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 yat. Öyle bir saniye beklersen yatarsın abi. Şimdi sizle birlikte Peep'le neler yapabileceğiz onu görelim. Bak şu anda gidiyorum onun yanına doğru. Git abi, git git git. Umarım kullanabilirim ve geliyorum. Küt.
No, God!
yirmi iki can mı? Ama bu da küfürdür ya. <laughs> Neyse, affetmedi bizim şey, ee, Spike. O bir kutuyu da bana bırak bence. Onu ben öldürttürdüm sana. Terbiyesiz. Yat aşağı şimdi. Hadi hadi be. Ulan çok az kalmıştı ya. Vallahi çok zevkli bir karakterlerden birisi. Damage'i çok yüksek. Hani canı çok az ama damage de bir o kadar yüksek abi ya. Herhalde canı az olması gerek bu karakterin. Ee, aynı Spike mantığında. Şu an rakibim olan Spike da benim gibi canı az. Damage'i yok çok yüksek. Derken Spike'ı da indirdim. Canımı bir doldurayım. Valla birinci olacağız derken üçüncü olacakmışız gibi de bir his aldım.
Sen yat aşağı artık. Tamam, çok güzel. Dur. Şöyle bir canım dolsun. Hayır. Oy, çok iyiydi. Çok ince. Harbi de duvar dibinden gittim böyle tak. Refleksen vurdum. Çok güzel bir maçtı bence. Ee, hemen şöyle devam ki ediyorum abi. Bu arada bir tane de görevimiz var. Görevde de bayağı ilerleriz diye düşünüyorum. Şöyle tekrar oyna diyelim. Bakalım bu kez nasıl rakipler gelecek. Oo, iki tane orada, bir tane burada. Kutuları bayağı bir dağıtarak verdi. dokuz yüz kırk beş mi? Ulan hiçbiri mi değmedi? Neyse, üç vuruş her türlü aldık. Çok güzel. Şunu da alayım abi. Aslında soldakiler şu anda bana daha tatlı geliyor. Sola doğru gitsem mi? Ortaya mı? Sol daha iyi abi ya. Şimdi orta ana baban gü-, günü olacak yani. Herkes ortaya gelecek falan filan. Tamam, dört tane mi aldım? Şimdi de ortaya giderim. Hani şu anda yük olarak bayağı bir yüksek yüküm var. Ortayı da rahatça alabilirim diye düşünüyorum. Şu an bu Frank'i mesela kesebilirim ben. Hemen kesiyorum hatta sizin huzurunuzda. Hop. Tamam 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 tamam. Ben hemen şöyle aradan çekileyim. sekiz tane yüküm var. Abi yapma ya. Ulan ne beleşçisiniz ya. Ulan ben orada gittim Frank'i öldürüyorum. Milletle kapışıyorum yükleri toplamak için. O da orada yatmış bedavadan. Derken sen sekiz taneyi ne ara topladın ya? Ben öldürmeye çalışıyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bak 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 bak, alttan gelen haine bak. Ama bu kez olmaz koçum benim. Biraz önce, e, beni gafil avladın ama şu anda biliyorum nerede olduğunu. Kaç canı var? Can olarak benden üstün değil. Ama bu kadar da dibime girmezsin ya. <laughs> Ben Nani'yim abi. Oo, çok hızlı geçtim maç. Çok güzel abi. Bir artı on daha aldık. Tertemiz. yüz on bire çıktık. Hemen böyle bir tekrar oyna daha diyelim. Bakalım rakibimizi bulsun. Siz de arkadaşlar yorumlar kısmına Nani hakkındaki fikirlerinizi yazın. Bana çok uzun süre sonra çıktı. Belki de, e, Supercell en son bana verdi yani bu karakteri.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi yapma ya ulan. <laughs> Ağlayacağım. Ne yaptım ben ya? Ulan kafa gitti var ya, siz de yorum yazın derken ben oyuna odaklanamadım. Ah neyse, sıkıntı yok. Çok seri geçti neyse ki. Aha, çıkış verdi. Hay şansıma tüküreyim ya. Neyse devam edelim abi. Toplu kupa gösteremeyeceğiz maalesef. Maalesef çıkış verdi ve e, kupalarımı önden vermiş oldu. Toplu kupayı gösteremeyeceğim. Neyse sıkıntı yok abi. Ben zaten başta size kupamı göstermiştim. doksan bir kupam vardı. En son artık bakarız oradan kaç kupa kastığıma.
Ah canım. <laughs> Gel seni bir öpeyim.
Şunu da alayım.
Oh canım. Oh.
Hadi bakalım. Hop, kestim onu. Rico'yu kesebilirim. Rico'yu acımadan keserim. Hiç var ya hissettirmem bile. Tereyağından kıl çeker gibi abi.
Şuradan da bir tane Emz var. Bunu da alırız. Hiç sıkıntı yok. Emz'in hemen dikkati dağılmışken aradan fıt diye girdim, soktum <laughs> şeyi, Emz'i. Taktik çok güzel abi. Ama şimdi sen benimle uğraşırsan ayıp edersin. Buradan biraz da biz nasiplenelim değil mi? Şimdi birazdan seni de keserim ben üstüne. O üzerindeki iki enerjiyi de ben alacağım. Uy, uy, ne yedin ya? Ulan var ya, acayip bir korku salıyor bu karakter ya. Bas abi, bas bas bas. Bak yiyor, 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 yiyor. Yat aşağı. Ya işte e, Azrail'le oyun olmaz koçum. Aklını alırız. Derken seni de kestim. Çok güzel. Vallahi tokatlıya tokatlıya gidiyoruz yani. Var mı başka tokat isteyen? Gençler neredesiniz? Oo, Penny Reis. Dur bu Penny'ye şöyle bir sürpriz yapacağım. Dur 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 şuradan gideceğim. Hop, böyle bir dünya turu yapalım önce şuralarda. Şöyle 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 şöyle. Nereye gitti lan bu? Oha, çok hızlandı. Ben bunu ilk defa fark ettim. Ba- Demek ki çok fazla gezince çok hızlanıyormuş. Yani oyun bir şekilde beni durdurması gerek tabii ki. Yoksa dünyayı turlarım ben o şekilde. Neyse, artı onumuzu aldık temizce. Hemen şöyle devam ediyorum abi. yüz on dokuza da ulaştık. Devam devam devam, seri seri. O orta bayağı bir kutu verdi aslında. Çevremde şu anda bayağı yüksek kutular var. Al sana bir pit daha. Nanicim seninle kapışırım. Sabaha kadar bu kutu için seninle kapışırım. Ama şunu fark et ki ben senden seviye olarak daha üstünüm, canıma bakarak görebilirsin şu anda.
A few moments later.
Yat aşağı. Oha be, oradan nasıl vurmaz bu mermi ya? <laughs> Şey yaptım resmen, şu e, lazer silahı olur ya, bir anda eritir adamı fıt diye tozla duman eder, onun gibi oldu. <laughs> Çok güzel abi, üç tanemiz var. Ortaya alamadık ama en azından bir tane rakibimizi eledik. Benim hem cinsim olması onu kurtaracağım anlamına gelmez. Ulan ne vurdun ya? Biladerim için get. Bazı arkadaşlar bu biladerim için lafından gıcık alıyormuş. Ama alışkanlık <laughs> arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Oy, kaç canı var onun? Kaç canı var onun? Yapma şunu ya. Ulan o, tam duvar arkasında kalmış. Neyse, ben onu kesebilirim. Eğer uzak bir mevkide yakalarsam keserim onu. Üzerime mi geliyorsun? Yapıyor musun öyle bir çılgınlık? Vallahi çılgınmış. Hakkını vermek lazım. Ne vuruyorsun be? Ah, kafam ağrıdı ya. <laughs> Habire bana e, şey atmıyor mu oyun şu anda? Bayağı bir torpil geçiyor oyun şu anda bana. Teşekkür ederim.
Hadi yap abi. Ya hayır ya. Kafayı ulaştıramadım. Çok iyi uyanık bir oyuncuymuş ya. Anladı benim orada kafa atacağımı. Canı da bayağı azdı ya. Bayağı bir mücadele ettik. Olmadı. Neyse. Hayırlısı be koçum. Devam ki. Oo, şuradan bayağı bir jeton da topladık. Çok yakında ben zaten Brawl Pass tamamlayacağım yani. Bu kez ortaya vermedi. Hmm. So- sağa sola her yere dağıttı yani. Ortaya vermedi. Demek ki bu kez e, el biraz uzayacak. Çünkü ortada kapışma olmayacak. Hemen şöyle gideyim. Ben şu ikiliyi almak istiyorum açıkçası. Üstteki adam gelmeden. Aynen şunu aldım. Yine bir Gale görüyorum. Abi sizden nefret ediyorum ya. Hani çok güzel bir karakter ama benim rakibim olunca nefret ediyorum. Hadi yat aşağı. Ya ayıptır be. Şimdi şurada biri pusmuyor mudur? Yapar mı öyle bir çılgın? La bak bir Gale daha orada. Uy tamam tamam tamam. Canım çok az. Beni öldürebilir. Ama sen tam bir trollsün. <laughs> Bütün gitti şeyleri harcadı. Al yat aşağı. Eğer benim üzerime tam isabetli üç vuruş atsaydı üç vuruşta ölürdüm ben. O yüzden çok korktum. Ulan bu ne? Bir Gale daha. Oyun ne yaptın abi? Böyle Gale verilir mi? Bu kadar Gale'ı spam mı yapıyorsun? Anlamadım ki. Yat aşağı. Ya nasıl değmez? Tamam. Altta da Nani'ler. Abi gelin Nani versus Gale. <laughs> Gel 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 gel. Üçlü Nani olduk. <laughs> Çok iyi değil mi? Lan öldürme birbirini, öldürme öldürme salak. Al sana. <laughs> Ay. Nani versus Gale yapacaktık. Nani'ler birbirini sattı. O zaman ben de fişini çektim ikisinin de. Ee, Gale'lar üstte birazcık üstünlük kurdu. Üçü de Gale mi şu anda kalanların? Sağda bir Gale var. Solda bir Gale var. İşimiz kesat. Ben şöyle alta doğru gitmek istiyorum. Ne yaptın sen ya? Ultini boş harcadın. Neyse sıkıntı yok. Oy oy ye bakalım yat aşağı. Oğlum hepiniz gelin lan, hepiniz hepiniz. Tek tek değil. Topunuzu keserim ben. Aklınız olsun. Ee, canın kaç? dört bin dokuz yüz. Sabaha kadar dönerim. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Dere. Dere. Oğlum canı yüksek olan benim, senin saldırman lazım. Akıllı. <laughs> Şöyle bir gülücük atayım da aklı yerine gelsin. Şimdi bir çılgınlık yapabilirim ben. Zaman kaybetmek istemiyorum ya. Saldırmak istiyorum. Gel ya buraya. Yat aşağıya. Seninle mi uğraşacağım? Bir vuruşluk canım var zaten. Arton daha güzelinden. Oh yarasın koçum abi. Şöyle tekrar oyna diyelim. Beşinci winimizi aldık be. Harbi söylüyorum, beşinci win.
Şöyle orada iki tane, burada bir tane. Gene bir Nani ve Gale'lar. Abi ne kadar çok yük fazla var bu karakter ya bu haritada. Geleceksin. E gel. Şu anda ben üstünüm senden. Cover'ım güzel. Falan filan. Yani sen, senle sabaha kadar uğraşacağız mı yani böyle yine? Oy, yat aşağı. Yat yat yat. Reis yat işte ya. Ayıp ya. Abi şöyle alayım. Neyse şurada iki tane yükümüzü aldık. Korkuttuk abi. E zaten amacımız oydu yani. Öldürmek değildi. Daha çok. What? sekiz ve abi saygılar. Saygılar, hürmetler. Sen git orada takıl. Ben burada derken beni yoklayacak şimdi. Hayır ya. iki yedim, iki iki. <laughs> Ayıptır ya. iki tane yemek nedir ya? Bu bir şeref meselesidir. Neyse devam ki diyorum abi. Ulan bir artı on alırsam tam altmış kupa kasıyorum. Bu el birinci olmaya girdim. Birinci olup videoyu sonlandırmak istiyorum. altmış kupamızı kasacağız. Zaten demiştim altmış yetmiş kupa kasarız diye. Çok da güzel maçlar çıktı. Bence on numara beş yıldız bir seyir zevki sundum size diye düşünüyorum. Ee, tabii siz yorumlarda belirtirsiniz. Tamam sen topla, sıkıntı yok. Sen en son alan daraldığında kesilirsin zaten. Uy, yat aşağı, sen de yat. Hadi be ulan çok güzel olmaz mıydı onu orada yatırsam? Çok tatlı olurdu ya. Burada da bir nani var. Aa, nanicik. Ama ben senden yük olarak çok fazla üstünüm. Şu anda benimle uğraşman çok akıllıca değil. Ve şu anda onu fark etti sanırım. Kaçmaya çalışıyor ama kaçamazsın. Evet şu anda bir tane Piper isabetli vuruş yaparsa keser dedim ve isabetli vuruşunu yaptı. Piper senden daha yüksek benim menzilin, farkında mısın? Sen beni göremiyorsun bile ama ben seni vurabiliyorum şu anda. <laughs> Kaçtı en sonu. altı tane yüküm var şu anda. Bayağı bir masaya vurduk yani yumruğumuzu. Hadi bakalım. Şöyle beş tanesi olan bir Piper. Ah canım yandı. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok abi. Ee, ama şu anda ultisi var Piper'ın. Hafifçe bir sıkıntı çıkarabilir. Bu birincilik almamıza mani mi? Pek sanmıyorum. Derken adam bayağı isabetli vuruyor abi. Bak şu anda hapşırık geliyor. Yapma. Gözünü seveyim yapma. Uy çok iyiydi. E, Emz'cim sen onu sıkıştırmaya devam et. Emze, Em sana vurmayacağım. Vurmayacağım. Sakin ol. Tamam heh. Ulti kastı üzerine ve şu anda Piper'ı keser diye düşünüyorum. Lan kes artık şu Piper'ı heh. Çok iyi abi. beş bin dokuz yüz canım var ve birincilik geliyor. Artı altmış kupamızı kastık.
Ben de arkandan geleceğim. Gitme, gel gel gel. <laughs> Ben kesecektim. Neyse. Lan nereye gidiyorum? <laughs> Baga girdi ha, orada gidiyor ile. De- devam ediyor. Alalım abi artı onumuzu da. Abi kaç birincilik aldım ya. Harbi saymadım. Ee, yedi maçın beşinde birinci oldum sanırım. Çok güzel çıktı abi maçlar. kırk iki kupa buradan. on sekiz kupa da bende çıkış yaptı maalesef. Onları almıştım. Toplam altmış kupa. Zaten doksan birdeyken girmiştim. Şu anda yüz elli bir. Küçük bir matematikte fark edilir. altmış kupamızı kastık. Çok eğlenceli maçlar çıktı bence. Ee, buraya kadar izleyenler zaten like'ını atmıştır. Herkes like atsın, yorum yapsın. Kalın sağlıcakla diyorum. Sizleri seviyorum ve bay bay.